Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, nasıl fareyle e, neydi tıklama efektinin nasıl olduğunu göstereceğim. Şu an ekranda görüyorsunuz, mouse oynattığımda önünde sarı bir şey var. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim ya da bunu ya da bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk olarak video kısmında fare tıklama efekti ekleye geliyor, tik koyuyoruz. Sonra ayarlara girip ses, pardon, buradan efektlere geliyoruz. Buradan bunu ve şunu ayarlıyoruz. Onu ve şunun şeyini ayarlıyoruz. Buradan renk seçiyoruz, ya buradan ya da şuradan hazır renk. Mesela şöyle bir yeşil olsun. Ha, turkuaz da olur, tamam. Güzel renkleri ekle. Tamam, bunu ayarlayalım. Bunu da kırmızı yapalım. Özel renkleri ekle, tamam. Sonra şu an e, mouse oynattığımda sarı bir şey var, onu göstereceğim. İlk olarak buna da tik koyuyoruz. Ha, buradan seçiyorum. Bunu da şöyle bir şey yapalım. İğrenç bir şey olsun, sonra düzelteyim ben. Özel renkleri ekle deyip tamam diyoruz. Buralara girmiyorum. Sonra tamam deyip tamam diyoruz ve işlemimiz bitti. Abone olursanız sevinirim. Lütfen bir beğeni. Hiçbir videomda beğeni yok. Lütfen. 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 Neyse, görüşmek üzere.